Geldiniz. Arkadaşlar bugün öyle bir soru çözeceğim ki inanın sizi bir yerden alacak, bir yere götürecek. Hep sonlara doğru limit, türev, integral, trigonometri atıyoruz ama arkadaşlar inanın ilk sorular arasında olabilecek harika bir soru. Eğer fonksiyon biliyorsanız, polinom biliyorsanız, parabol biliyorsanız, eşitsizlik biliyorsanız arkadaşlar bu sorudan öyle bir keyif alacaksınız ki gerçekten çok seveceksiniz. Lütfen yorumlarınızı yorumlar köşesine yazının. Sizleri bekletmeyeyim, hemen başlayacağım. Bakın ikinci dereceden fx polinom fonksiyonun baş katsayısı 3'tür. Yani fx fonksiyonu ikinci dereceden denklem diyor. Her x eleman reel sayı için fx artı x kare büyük eşit 16, f3 7 vermiş, f2 nedir demiş. Şimdi arkadaşlar bakın hemen mavi kalemimi seçeceğim. Ben neler yapacağım neler. Şimdi güzel bir soru. Şimdi öncelikle fx'imiz arkadaşlar şu x kareyi bu tarafa bir atalım. Büyük eşit 16 eksi x kare değil mi? Evet. Ben hemen şuraya gx diyeceğim arkadaşlar. Yani bizim gx fonksiyonumuz şu olsun. 16 eksi x kare olsun, tamam mı? Şimdi ben ne yapacağım? Hemen tabii gx fonksiyonu bir çizelim. Bu bir parabol olduğuna göre gx fonksiyonu bir çizelim arkadaşlar. Gx fonksiyonu nasıl bir fonksiyon? Önce onu belirleyelim. Gx fonksiyonu tepe noktası arkadaşlar bakın 0'a 16 olan ve kollar aşağı doğru olan bir parabol. Şöyle bir parabol arkadaşlar. Kökleri de zaten biliyorsunuz. Köklerde bir eksi 4 bir de artı 4 arkadaşlar. Bu gx fonksiyonumuz, tamam mı? Şimdi buraya çok dikkat edin arkadaşlar. Çünkü burası önemli. Ben şimdi şuraya da gx'i yazalım. Ben şimdi bir şey arıyorum arkadaşlar. Bakın soruda f3'ümüz 7 verilmiş. Yani f3 7 verilmiş. Acaba diyorum f3 7 ise g3 kaç arkadaşlar? Yani şurada x gördüğüm yere 3 yazayım. G3 kaç çıkıyor? 7. Aa arkadaşlar G3 de 7, F3 de 7. Şöyle yapalım. Demek ki bunlar bu noktada birbirine teğetler, değiyorlar. Şimdi arkadaşlar ben neyi vermişti bana? Bakın fx fonksiyonu 16 eksi x kareden büyük ya da eşit olacaktı. Arkadaşlar fx fonksiyonu zaten baş katsayısı bakın 3 pozitif. O zaman kollar yukarı doğru. Ve arkadaşlar gx fonksiyonundan ya büyük olacak ya da eşit olacak. Ben fx'i de naçizane böyle çizdim arkadaşlar. Bakın ikisi de birbirine teğet. Gördünüz mü? Ve fx fonksiyonu daha yukarıda. Gx'ten daha büyük olduğunda zaten siz gördünüz. Şimdi arkadaşlar biz 3 noktasında fx'in gx'e eşit olduğunu biliyoruz. Şimdi ben gx'i bu tarafa attığımda fx eksi gx 0 olmuyor mu? Evet hocam. Peki ben fx eksi gx'i yani şunu yazmaya çalışsam arkadaşlar, yani bu fx eksi gx bir tam kare, yani x eşittir 3 noktasında tam kare, yani deltası 0 olacak şekilde yazmayacak mıyım? Yani ben fx eksi gx'i yazmaya çalışsam şöyle yazmam lazım. Baş katsayısını bilmiyorum. A 3'te teğet oldukları için tam kare şeklinde yazmam lazım. Şöyle yazmam lazım.
Peki benim neyi bulmam lazım? Arkadaşlar şu a'yı bulmam lazım. Ben o a'yı nasıl buluyorum? Bakın şimdi. Fx fonksiyonumuz başlangıca bakın. Şu kırmızıyla göstereyim arkadaşlar. Fx fonksiyonu ikinci dereceden ve baş katsayısı 3. Yani fx fonksiyonu şöyle bir fonksiyon. 3x kare nokta nokta giden bir fonksiyon. Gx fonksiyonu da ben biliyorum. 16 eksi x kareye eksi 16 artı x kare. Arkadaşlar şu 3x kare bu x kare ne oluyor? 4x kare. Yani solda 4x kareli bir ifade var. O zaman sağda da yani şurada da 4x kare olacak. O zaman benim a'm kesinlikle 4'tür arkadaşlar. O zaman yazıyorum. Fx'e artık yazıyorum. Fx eksi 16 artı x kare eşittir 4 çarpı x eksi 3'ün karesi. Hocam a'yı nereden buldunuz diyenlere arkadaşlar buradan gösterdim. Hadi fx'i yazalım. Fx eşittir. Şunları sağ tarafa atalım. 4 çarpı x eksi 3'ün karesi var arkadaşlar. Artı 16 eksi x kare. Şimdi bana soruda neyi soruyor? F2'yi soruyor. F2'yi bulalım arkadaşlar. 4 çarpı 2 koyarsam buraya 1 artı 16 eksi 4. Arkadaşlar 4 artı 12 kaç çıktı F2? 16 çıktı. Demek ki arkadaşlar tabi grafiğe siz çok aldanmayın. F2'miz şuralarda bir yerde arkadaşlar. Yani F2 2'nin şurada olduğunu hayal edin. Bakın F2 böyle bıla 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 geliyor. Bakın 16'ya gidiyor. Gördünüz mü? Arkadaşlar F2'miz 16'ymış. Bence güzel soru oldu. Tabi sizlerin arkadaşlar fikirleri de benim için çok önemli. Lütfen yorumlar için arkadaşlar bakın soruyla alakalı yorumlarınızı bırakın. Çünkü etkileşim adına arkadaşlar benim için çok önemli. Sınava kadar harika sorular çözeceğim. Sizi bırakmak yok. Ne diyorum arkadaşlar? ÇPN her zaman yanınızda. ÇPN daha ne yapsın? Hoşça kalın.